Kraliçe Elizabeth'in bir torunu daha oldu. Kraliçe ile Prens Philip'in kızından olan torunu bir erkek bebek dünyaya getirdi ama doğum hastaneye yetişemeyince evin banyosunda oldu.
Son dönemde dünya kamuoyunda sık sık konuşulan İngiliz kraliyet ailesine yeni bir üye daha katıldı. Ama bu kez pek alışılmadık şekilde. Kraliçe 2. Elizabeth ile eşi Prens Philip'in torunu Zara Tindall geçtiğimiz pazar günü evinin banyosunda doğum yaptı. Üçüncü bebeğini dünyaya getirdi. Müjdeli haberi eski bir rugby oyuncusu olan eşi Mike Tindall verdi. Doğumu hafta sonu oynanan rugby maçlarını değerlendirdi, online olarak katıldığı spor programında açıkladı. 42 yaşındaki baba Tindall'ın heyecanı cümlelerine yansıdı.
The Sunday got even better because a little baby boy arrived at my house.
Kraliçe ile Prens Philip'in tek kızı olan Prenses Anne'in kızı 39 yaşındaki Zara Tindall doğum yapmasından önce gece belirtileri gösterdi. Ama doğumu beklediğinden erken başladı. Hastaneye gidecek zaman kalmadı. Baba Tindall hemen spor salonuna gidip yoga matını ve havluları getirdi. Doğum başladığında ebe eve geldi. Kraliçenin torunu Zara Tindall 3. çocuğunu banyoda doğurdu. Erkek bebeklerine Lucas Philip adını verdiler. Tindall çiftinin 7 ve 2 yaşında Mia ve Lina adında iki kızı bulunuyor. Zara Tindall, eski rugby oyuncusu olan eşi Mike Tindall ile 2011 yılında dünya evine girmişti. Yeni bebek, Kraliçe 2. Elizabeth ile Prens Philip'in 10. torunu. Tindall çiftinin oğlu taht için 22. sırada.